Sinan! Sinan! Ay ablacığım, demin panikle sarılamadım bile. Ay Sinan, nasıl korktum bir an şey olabileceğimi düşününce var ya.
Abla tamam. Sakin ol, bir şey olmadı, bak geçti gitti. Şey yapma yalnız, beni tutma, acelem var. Nisan'ı bulmam lazım. Görüşürüz.
Ne var bunun aklında yine?
Ay, yani bu çiçekler de hakikaten bir acayip yani şimdi. Ne yaptı acaba bunları böyle bir cenazeden menazeden bir yerden mi yürüttü ya? Ha yok yani onu yapmamıştır herhalde ama. Gerçi ondan her şey beklenir. Bir de yani şimdi bu böyle bunu cenazeden aldıysa... Ay! Ay! Ama yani hocam bir şey söyleyeceğim de böyle gulyabani gibi içeri girilir mi ya? Korktum da düşürdüm. Vallahi benim suçum değil, tamamen sizin yüzünüzden kırıldı. Hiç kızmayın bana.
Tamam Nisan, kızmayacağım. Hem boş ver zaten çirkin çiçekler. Bence sana Nergis daha çok yakışır.
Evet hocam, siz niye gelmiştiniz?
Hem bir seni göreyim dedim hem de şef bizi çağırmış da sana iletmek için geldim.
Siz beni mi görmek istediniz?
Hı.
Ha, neyse hocam yani çok acil değilse eğer şefin yanına gitmemiz, ben şöyle şuraları bir toparlayayım da öyle geleyim.
Tamam. Dur.
Ha yok hocam, siz hiç şey yapmayın, ben hallederim.
Tamam canım, bir şey olmaz. Yardım edeyim ki <clears throat> beraber daha çabuk bitirelim. Şefin yanına geç kalmayalım, tamam? Nisan. Ya gerçekten çok çirkinmiş ya. Hiç üzülme yani. Dur bakayım.
Au!
Oo. Bir şey oldu mu?
Ne yok yok, biraz acıdı ama.
Bakayım.
Şşş! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Ha yok şey kırıldı, şey oldu kırılınca.
Nisan, ne oluyor yine?
Abla, ya bir şey yok. Çarpıştık, ben de kafasında bir şey var mı diye baktım, o kadar.
Aa. <laughs>
Tamam hadi ben çıkıyorum. Şef bekletmeyelim. Hadi Nisan.
Ha tamam, ben de geliyorum.
Dur şurada. Ya arkamı döndüğüm anda nasıl beceriyorsunuz böyle burun buruna gelmeyi siz? Vallahi kasti yaptım düşüneceğim Nisan.
Valla ben bir şey yapmadım. O geldi burada şey yaptı. Şey yapınca da şey oldu yani. Benim hiç şeyimden değil, kırıldı şey oldu. Kafam çarptı şey oldu yani.
Yani.
Nisan'cığım, hadi gidelim artık.
Ben gideyim mi? Hadi.
Biz yukarıda doğru duyduk değil mi?
Vallahi doğru duyduk sanırım hocam.
Vallahi hastanede bunca olay oldu. Ben ilk defa şefin ağzından böyle bir şey duyuyorum. Yani resmen bize izin verdi.
Ya ben de şaşırdım ama ya bu güzel bir şey mi?
Güzel bir şey tabii Nisan'cığım.
Hı. Ya ama şimdi böyle ayıp olmasın hani biz gidiyoruz diye onların üstüne böyle ekstra yük binmesin ha?
Ben sanmıyorum yani şef kendinden çok emindi. Yani resmen gidin kafanızı dinleyin dedi.
Hı.
Hadi gel şunları çıkaralım gideriz.
O zaman artık günün geri kalanında ikimize de iyi tatiller hocam. Görüşürüz.
Nisan. Ya ben bayağıdır hiçbir şey yapmadım da. Hazır böyle bir boşluğumuz çıktı. Acaba diyorum beraber bir şeyler mi yapsak ha?
Nasıl bir şeyler yapsak?
Ya ne bileyim yani böyle hastane, ev falan. Farklı bir şey yapalım. Lunapark ne dersin? Beraber Luna Park'a gidelim mi?
Ha?
Lunapark hani böyle çarpışan arabalar falan böyle aletler. Uf. Ha?
Siz?
Ha.
Ben de Luna Park'a mı gitmek istiyorsunuz?
Evet. Ne var bunda? Aa, tabii senin yani daha iyi bir planın yoksa.
Nisan. Biz daha inatçı olacağız. Taviz vermek yok. Bizim amacımız ne? Erkek denen canlının aklını başına getirmek değil mi? Sinan'ın sana yaptıklarını sakın unutma. Onlara acı çektireceğiz. Onların burnundan fitil fitil getireceğiz. Hiçbir şey konuşmayacaksın, pot kırmayacaksın. Dünü hatırla, sana neler yaptığını hatırla. Şimdi intikam zamanı.
Hem sana pamuk şeker de alırım. Kağıt helva içine de böyle biraz dondurma koyarız. Ha?
Şimdi şöyle düşünebiliriz tabii. Yani sonuçta bu da bir eğitim değil mi? Siz benden Luna Park'ta sizin eğlence süpervizörü olmamı istiyorsunuz. Yani ben sizin orada asistanınız olacağım.
Vallahi Nisan'cığım nasıl istersen öyle düşün. Gidiyor muyuz?
Hayır de Nisan, hayır de. Sadece 5 harflik tatlış bir kelime. Hayır de ya. Ay, yapabilirsin bunu. Evet.
Gidiyor muyuz?
Hı, evet.
Hadi.
Ya yani sonuçta bu Luna Park canım kaçar mı?
Kaçmaz mı? <laughs> Hadi o zaman.
Oh eyvah, ben ne diyeceğim ki şimdi? Alo?
Nisan'cığım neredesin? Murat niye çağırmış seni merak ettim.
Ha şef olan mı? Ha, he, doğru diyorsun vallahi başka Murat yok zaten. Şey dedi, siz dedi bugün dedi böyle dedi ölüm korkusu atlattınız dedi. O yüzden dedi günün geri kalanında dedi böyle gidin dedi izin yapın dedi. Ha, evet evet, ben de şimdi çıktım, eve gidip dinleneceğim. Ha yok, yok vallahi onu hiç görmedim. Hiç görmedim canım. Yani şefin odasından çıktığımızdan beri hiç hiç görmedim ben kendisini. Herhalde o da eve gitti. Böyle cips, televizyon, maç falan öyle koltuk keyfi falan yapıyordur herhalde. Hı. Ha vallahi bilmiyorum.
Ha, tamam merak etme sen. Ben de şimdi eve gidip öyle dinleneceğim işte. Oldu canım, görüşürüz. Hiç beceremiyorum şu yalanları. Ay.
Aferin ya, akıllandı bu kız. Ayla Hanım, 5 numarada hastanız sizi bekliyor efendim. Tamamdır, gidelim.
Hı.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim hocam. Hocam benim arabayla gitsek olur mu? Ha?
Olur. Nisan, ne oldu az önce emin değildin.
Heh.
Şimdi deli gibi acele ediyorsun. Hayırdır?
Şeyden acele ediyorum. Hocam yani şimdi böyle Murat Hoca bizi görür, vazgeçer mazgeçer, hani böyle iznimizi geri alır. Ondan sonra bizim de plan suya düşerdi. Ha, o yüzden acele ettim yani.
<laughs> Tamam doğru düşünmüşsün. Hadi bas da kaçalım o zaman.
Hocam, ben size bir şey sormak istiyorum.
Sor Nisan'cığım.
Ha, işte ben de tam da bundan bahsediyordum. Yani siz bana genelde hani hep Nisan'ın sonuna sus eklerdiniz ya, şimdi bir anda o ek cım oldu ya. Hani yani Nisan sustan Nisan cıma geçtik filan. O yüzden ben de bir şaşırdım. Yani şey diyorum, acaba böyle içeride ölüm korkusu ölüm korkusu filan yaşadık. Ondan sonra hani bundan dolayı da böyle siz bana bağırmıyorsunuz filan da hani ben alışmışım bağırmanıza.
Sus Nisan, sus!
Ha. Ya ama ya.
Ya Nisan'cığım bilmiyorum yani. Düşünmedim. Ama yani durduk yere niye bağırayım ki? Ben güzel zaman geçiriyorum.
Nisan ne yapıyorsun? Bakma Sinan'a, başka tarafa bak. Hatta çabuk indir Sinan'ı arabadan. Nisan!
Kemer. Kemer, kemer, emniyet kemeri.
Ha.
Hadi ya, 2 saattir çıkacaksın.
Ama yani ne öyle tat tat tat, tamam gideceğim.
Nisan, sinir yok.
Ha. Ha.
Bugün sinir yok. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.